Herkese merhaba dostlar. Ben karşınızda Kaptan Kripto. Bugünkü videomuzda airdroplarımıza devam ediyoruz. Bugünkü videomuz MetaKings airdrop'u. MetaKings airdrop'unu duymayan kalmamıştır. MetaKings videolarını, dağıtımlarını gördüğünüz gibi adamlar birinci airdroplarını yapmış round 1'i ve ikinci airdroplarını yapıyor. İkinci airdropların dağıtımı 15 Ocak'ta yapılacak. Şurada az zaman kaldı. 5 gün süre var. 5 gün içinde ne kadar referans kasarsanız ve airdrop'una katılırsanız o kadar iyi sizin için. Airdrop 2'nin ödülü 20 tane MTK yani MetaKings verecek ve referral başına yani referans başına da 10 tane MTK verecek. Açıklama kısmına referans linkimi bırakıyorum. Referans linkine tıkladığınızda yani linke tıkladığınızda böyle bir ekranda karşılaşıyorsunuz. Ardından yapmanız gereken yukarıda bir connect yani Trust Wallet veya MetaMask'ını bağlayacaksınız. Ben mesela çıkış yaptım, şu an size gösteriyorum. Connect diyorum. MetaMask'ı bağlıyorum. Ben MetaMask şifremi girdiğim için hemen otomatik bağlandı. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran var. İşte burada satın almak istiyorsunuz, satın alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parasıdır. Yani satın almak isteyen satın alabilir. Burada da işte davet ettiklerim falan filan bilgiler bulunuyor. Aşağı doğru indikçe bir bilgi yok. Airdrop'a katılmanız için yapmanız gereken şu: Get Airdrop diyorsun. Buraya basıyorsunuz. Ve buradan Begin Airdrop Task görevlerine başlıyorsun. Yani airdrop görevlerini başlatıyorsunuz burada. Buraya tıkladığınızda diyor ki airdrop 1 bitti. İkinci airdrop da 10-15 aralığında olacak dağıtımları diyor. Ben mesela katıldığım için diyor burada bir daha tekrar izin vermiyor. Görevler de şu şekildeydi. Mesela Twitter sayfasını takip et. Twitter sayfası orada mesela tıklamanız gereken yerler var. Oraya yönlendiriyor sizi. Twitter sayfasını takip et. İşte sabitlenmiş tweet'i beğen. Retweet et. O hashtag ile beraber yorum yap. Ne bileyim sonra gel Telegram sayfasına katıl falan diyor. Telegram sayfalarına katıl diyor. Orası önemli. O Telegram sayfasına katıldığınızda önemli bir nokta var. Telegram sayfasına katıldığınızda orada bir ID var. Nasıl diyeyim, şöyle bir karşıma çıkıyor mu? Ha. Mesela şurada şöyle bir adam biri ID atmış. O ID'nizi attığınızda Enter'a tıklıyorsunuz ve confirm it diyor, onaylanıyor hemen. Onu yapmanız gerekiyor yani zorundasınız. Ardından şöyle aşağı inelim, mesela neler var? Adamlar burada mesajlaşmış. Şöyle MetaKings'te tanesi 0.7 cent, 0.7 dolar yani. Yaklaşık bu da 11-12 liraya tekamül ediyor. Şöyle bakalım yani 20 tane mi veriyordu? Airdrop'ta kaç tane veriyor? 20 tane 11-12 ile çarptığında yaklaşık 250 liralık para veriyor. Referral başına da yaklaşık 120-130 lira para veriyor işte.
Görevler bu şekilde, ne bileyim YouTube sayfasını takip et var, videoları beğen var. İşte görevleri yapıyorsunuz bu şekilde, bu görevleri başlattıktan sonra. Ama en önemlisi neydi? Mesela airdrop başlattığında bir ID çıkacak. Onu Telegram sayfasına yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde airdrop'a katılıyorsunuz. Çok güzel bir proje. Airdrop'ların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara beğeninizi atabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Airdrop'lar gelsin, daha çok airdrop gelsin diye yazabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olarak da beni çok memnun edersiniz. Bildirimleri açarak da bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kontrat adresi de burada yazıyor. Ama yine de ben size açıklama kısmına bırakacağım kontrat adresini, kolaylıkla siz oradan alabilin diye. Şöyle tekrar ana sayfamıza gelelim. Bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Görevleri yaparken adım adım yapmaya dikkat edin. Ben yaptığım için tekrar gösteremiyorum ama basit, çok basit görevler var. Diğer airdrop videolarına görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.